Merhaba arkadaşlar, Takı Tasarım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben İlknur Dökmez. Bugün videoda sizlere bu elimde gördüğünüz kolay ve şık makrome bilekliğin yapımını detaylı anlatacağım ve yapımını göstereceğim. Size örnek olabilmesi için her çeşit ipten yaptım. Bu gördüğünüz iki bileklik paraşüt ipinden yapmıştım. Bu bilekliklerde üzerine kullandığım ip de e, mumlu ip. Bu bilekliğin üzerinde kullandığım ip de floş ip. Bu iki kolumda gördüğünüz bilekliklerde özel makromelik Brezilya ipleri ve bu bileklik de özel makromelik ipten yapıldı. Biraz daha farklı, kalın olarak görmeniz açısından yaptım. Ve gerçekten güzel duruyor. Evet, gerekli olan malzemelere geçelim. Çok fazla malzeme gerekmiyor. Makrome bileklik yapımında kullanılan e, ipler gerekiyor. Size bu iplerin e, kalınlıklarını da söyleyeyim. Bu iki ip sıfır nokta beş milimlik ince oluyorlar. Şöyle size göstereyim. Ve mikro makrome yapımında kullanabilirsiniz bunları da. İsterseniz normal makromede de kullanabilirsiniz. Genellikle bu kalınlık kullanılıyor, bir milimlik. Hemen açayım. Kalınlığını da görün. Gerçekten çok sağlam. Bu ip de bir nokta iki milimlik. Görebiliyorsunuz. Yuvarlak. Bu ip de bir nokta beş milimlik, biraz daha kalın oluyor. Ve biraz yassı. Ama özel makromelik e, Brezilya ipleri bunlar. Ben çok beğeniyorum. Bu özel Brezilya iplerini nereden satın aldığımı bu videonun açıklamalar bölümünde web sitesinin adresini bulabilirsiniz. Şöyle de size göstereyim. Makrome Shop. Bu bileklikte kullandığım çiçekli doğal taş da Dollar Bead Box'tan gelmişti. Dollar Bead Box'un sitesini bu videonun açıklamalar bölümüne ekliyorum. Başka değişik doğal taşlar da bulabilirsiniz.
Şimdi yapım aşamasına geçeyim. Ee, videoda iki farklı renk kullanacağım. Sizlere anlaşılır olabilmesi için. Siz isterseniz tek renk de kullanabilirsiniz. İlk önce üç tane ayrı ipe ihtiyacımız var. İki ip bilekliğin tabanını örmek için. Videoda rahat görebilmeniz için tabanını siyah renk kullanacağım. Üstünü simli ipi olarak kullanacağım. Tabanı için elli santim iki tane siyah ip keseceğim. Şöyle ekranında yazacağım. Yakından da göstereyim. elli santim. Üzeri için iki metre kırk veya iki metre elli santim gidiyor. Tam uzunluklarını veremiyorum çünkü herkesin bilek genişliği farklı. Belki çocuklar için yapabilirsiniz. O zaman e, kısa kullanmanız gerekir. Aslında ilk başta öğrenmek için, e, kolay düğüm atabilmek için bir metre kesip lazım oldukça ekleme yapabilirsiniz. Çünkü ip eklemek gerçekten çok kolay. İpiniz artsa bile artan iplerden rengarenk bileklikler yapabilirsiniz. Kalan hiçbir malzeme ziyan olmuyor. Videoda anlaşılır olabilmesi için ipleri farklı renkte kullanacağım ama e, siz isterseniz tek renk kullanabilirsiniz. Makrome örme tahtası gerekli veya e, bant yardımı ile ipleri masanıza tutturabilirsiniz. Makrome örme tahtası nasıl yapılır adlı videomu da yukarıda sağ üst köşede çıkan linkten izleyip siz de evde kendiniz yapabilirsiniz. Bilekliğin bu kısmı için on on beş santimde ip ayırabilirsiniz. Bunu en son kalan iplerden de yapabilirsiniz belki. Bilekliğin bu kısmı için de hemen gösteriyorum. on beş santim uzunluğunda ip ayırıyorum. Bu ipin uzunluğunu isterseniz on üç santim de yapabilirsiniz. Şimdi modelin yapımına geçiyorum. Hemen makrome tahtasına ölçtüm nasılsa böyle şu şekilde sıkıştırıyorum. Burası dediğim gibi alt kısmı olacak ve üzeri için ayırdığım gold yani e, altın rengi ipi alıyorum. Bu şekilde tuttum. Bu aynı zamanda nasıl e, makromede ip eklenir? Bu şekilde de ekleyeceksiniz. İlk başta e, siyah ipin altından geçiriyorum. Yani şöyle bir ya da iki santim olabilir fazlalık kaymaması için. Her ihti-, her ihtimale karşı ipin kaymaması için e, biraz uzun bırakıyoruz. Şöyle.
Bu şekilde ve ipi şöyle yapayım. Bu şekilde yapıyorum. Böyle üzerine atıyorum ipi. Siyahın üzerine ve alttan geçiriyorum. Orta kısmından yukarı doğru çekiyorum. Bu birinci düğüm oldu. Şöyle. Yine aynı işlemi yapıyorum. Üstten getiriyorum ipi. Bu şekilde. Ve orta kısmından çıkarıyorum. Ve bu şekilde tutuyoruz. İpi sıkılıyoruz. Yukarı doğru tırnağımızla kaydırıyoruz. Bu şekilde oldu. Üzerine kullandığım bir nokta iki milimlik, biraz daha alt ipten kalın. Şimdi iki düğüm atmış olduk, e, sol tarafa. İp üzerinde, yani orta kısımda sarı ip. Sarı diyorum, bazen gold diyorum, altın diyorum. Anlarsınız artık. Bunu hemen orta kısımdayız ve, e, öbür tarafa, yani sağ tarafa doğru gitmemiz için hemen alttan bu şekilde kaydırıyorum. Ve siyah ipi sabit tutuyorum. Elimle sabit tuttum. Bunu hiç bırakmayacağım. E, altın ipi, yani altın renkli ipi her zaman düğüm atacağım için bu oynayacak ama, e, bu sabit kalacak. Sa-, e, siyah ipler, yani alt ipleri her zaman sabit tutuyoruz. Hemen ipin üzerine getiriyorum ve parmağımla böyle yapıp orta kısmından yukarı doğru bir ve iki düğüm. Her zaman iki düğüm atacağız. Yani iki düğüm yapmamız lazım. Tekrar edeyim. İp, e, sarı ip altta duruyor ve üzerine getireceğiz siyah ipin. Getirdikten sonra hemen parmağımızla orta kısmından çıkartıyoruz.
Yavaş yapıyorum, daha iyi anlaşılması için. Bu şekilde parmağımızla ittik. İlk başta belki eğrilikler olabilir. Elimizle, tırnağımızla böyle bu şekilde ittiriyoruz. Sonra ip sabitleştikçe olmayacak. Şimdi ipimiz, sarı ipimiz sağ tarafa geçti. Her zaman altta olacak ve üstüne getirip düğüm atacağız. Ama dönüşlerde biraz farklı. Şimdi sol tarafa döneceğimiz için biraz daha farklı. İki düğüm attıktan sonra şimdi tekrar iki düğüm atacağız. Ve ilk önce ipi değiştirmemiz lazım. Ortaya getiriyoruz alttan. Bu şekilde. Siyah ip sabit kalıyor her zaman dediğim gibi. Ve sarı ipi onun üzerine getiriyoruz. Bu şekilde. Umarım anlaşılıyordur. Tekrar edeyim. Şimdi ipimiz buradaydı ve alta getirdik. Sol taraftan e, gideceğimiz için, sol tarafa doğru gideceğimiz için ve elimizle bu şekilde yapıyoruz. Çünkü ipi üste almamız lazım ve buradan hemen tekrar giriyorum ortasından. Birinci düğümü atıyoruz. Burada dönüş yapacağımız için bu şekilde yapmamız gerekiyor. Bir, tekrar ikinci düğümü atacağım. İpi siyahın üzerine getirdim ve buradan ortadan geçiriyorum. Bu şekilde yukarı çektik. Biz devam edeceğiz. İp ne oldu? Ortada kaldı. Bu tarafa, yani sol tarafa geçmemiz için ilerliyorum tekrar. Böyle alttan ve üstüne getiriyorum. Sol ipin üstüne getirdim. Bu şekilde alttan yine girdim, ortadan çıktım. Bir, tekrar üstüne getirdim, altından girip ortadan çıktım. Ve iki.
Gördüğünüz gibi model çıkmaya başladı. Şöyle biraz daha yakın plan yapayım. Altın renkli ip sol tarafta. Şimdi biz dönüş yapmamız lazım burada. Dönüş yapmamız için ipi, yani e, siyah ipi üst ipini sabit tutuyoruz. Altın renkli ipi yine kaydırıyorum alttan. Her zaman alttan geçecek ve üstüne gelecek. Bu şekilde yapalım. Ve buradan ortadan giriyoruz. Birinci düğümü yapmış oluyorum. Tekrar üstüne getiriyorum. Altından giriyorum siyahın ortasından çıkıyorum. İkinci düğüm. İp ne oldu? Bu sefer ortaya geçti. Tekrar sağ ipin altından geçiriyorum. Sonrasında üstüne getirip ortasından tekrar çıkartıyorum. Bir, tekrar ikinci düğüm atıyorum. İki. Öbür tarafa geçmek için, yani sol tarafa ilerlememiz için dönüş yapıyorum. Tekrar alttan geçiriyorum ve üstüne getiriyorum siyah ipin. Ve ortasından çıkıyorum tekrar. Şöyle yavaş yapıyorum ama inşallah anlaşılıyordur. Bir, tekrar bu şekilde üstüne getirdim ve ortasından çıkıyorum. Ne oldu? İp ortada oldu bu sefer. Bu şekilde alttan geçiriyorum. Siyah ip sabit kalıyor her zaman ve parmağımla böyle üstüne atıyorum. Bu kolay oluyor. Ve ortasından geçiriyorum. Birinci düğüm. Bu şekilde ikinci düğüm.
Bu şekilde ipimiz bitene kadar devam edeceğiz. Benim ipim bitince eklemeyi de size göstereceğim. Ben devam ediyorum. Sizler de devam edin. Bir, son düğümde iki. Burada ipi bırakabiliriz. Artık kesmemize de gerek yok. İp nasıl ekleniyor onu da göstereyim. Yine aynı ilk baştaki gibi e, yapacağız. Burada başladığımız gibi. Hemen e, siyah ipi tutuyorum, sol ipi. Alttan geçiriyorum. Biraz mesafe bırakıyorum. Ve bu şekilde bir yuvarlak yapıyorum. Ve elimle böyle arasından ortadan geçiriyorum yukarı doğru. Bir, iki. İki düğüm yaparak bu şekilde sıkılıyoruz. Şöyle aynı anda çekmemiz lazım. Hı. Yukarı doğru ittiriyorum. Gördüğünüz gibi ekleme yaptık. Gördüğünüz gibi ben bitirdim. Bilek ölçüme göre yaptım. Siz de öyle yapabilirsiniz. on beş santim yapabilirsiniz. Ya da on dört santim, on altı santim, artık nasıl uyarsa. Benimki şuradan tutarsam, şöyle üzerinden tutayım. Burada on altı santim kadar geliyor. E, kapama da olacağı için yeterli. Şöyle en son düğümü e, sol tarafta attım ve bitti. Şöyle çevirdiğim zaman iki tarafı da güzel aslında. E, gördüğünüz gibi şöyle yakından e, görebiliyorsunuz. Burada da farklı desenler oluşuyor. Şöyle size floş ipten göstereyim. E, daha iyi anlaşılır.
Bu şekilde. Ben bu tarafı daha çok seviyorum. Eğer isterseniz üzerine aynı e, buradaki gibi böyle doğal taş e, dikebilirsiniz. Veya e, şöyle göstereyim. Böyle kedicik var. Mesela kediciyi de üzerine dikebilirsiniz. Veya e, böyle minik parçalar dikebilirsiniz. Şimdi kayıyor ama şöyle üzerine şöyle oturtturduğumuz zaman böyle dikebilirsiniz yani. Bunlar da e, Dollar Bead Box'tan gelmişti. Böyle küçük parçalar dikip e, süsleyebilirsiniz de. Veya e, bu bileklikteki gibi böyle küçük e, parçalar ortasından metalle geçirip böyle yapabilirsiniz. Ben yakacağım çakmakla. Arka tarafına gizleyebilirsiniz ya da yan tarafına. Çok fazla tutmanıza gerek yok. Şöyle hemen elinizle yapışıyor yani. Bu kolay kolay da açılmaz. Şimdi e, kapama bölümünü yapalım. İlk önce buraya bir e, düğüm atacağım. İki tarafına da bu şekilde düğüm atalım. Şöyle bir tarafını bu şekilde bir kıvıralım. Böyle kıvırdım. Burayı tutuyorum. Sonra burayı da öyle kıvıracağım. Şöyle eşitliyorum ve bıraktığım zaman kendi etrafında zaten dönecek ve kıvrılmış olacak. Şöyle elinizle de bir yardım yapabilirsiniz. Bu kıvrımı siz istediğiniz kadar ayarlayabiliyorsunuz.
Şöyle yapayım, yardım edeyim kıvrılmasına. Ve burayı hiç bırakmadan elimizle şöyle bir düğüm atacağız. Kaçırmamaya dikkat edin. Gördüğünüz gibi çok tatlı oldu. Öbür tarafı da aynı şekilde yapacağım. Makrome ipimizden ben böyle göz kararı kesiyorum. Şöyle on beş santim kadar ya da on santim kadar kesebilirsiniz. Aradaki mesafeyi kısa da tutabilirsiniz. Uzun da. Şöyle bir parça kestim. Böyle iki tarafını da tutturdum dediğim, biraz önce gösterdiğim gibi. Şöyle ortalıyorum ve bir düğüm atıyorum. Bildiğimiz asansör kapama yapacağız. E, kare düğüm makrome oluyor aynı zamanda yani. Şöyle sıkalım. Bu şekilde bir D yaptım ve ortasından, yani üzerine aldım. Şöyle şuradan ortasından geçiriyorum. İki ipi de sıkıyoruz. Bu şekilde. Şimdi e, sağ tarafı yaptık, sol tarafı geçiyoruz. Anlamanız için de burada bir çizgi oluştuğu zaman bilin ki oradan e, devam edeceğiz. Kare düğüm e, makromede yalnız. Bu şekilde orta, e, bu şekilde ters D yapıyorum ve ortasından geçireceğim. Tekrar çekiyorum iki tarafa. Yine aynı böyle yapıyorum.
Bunu istediğimiz kadar uzatabiliriz aradaki mesafeyi. Ama bir beş altı tane yapsak yeterli diye düşünüyorum. Ben devam ediyorum. Sizler de devam edin. Bu kadar yaptım ben, yeterli diye düşünüyorum. Şöyle çıkartalım. İki tarafı da. Buradan hemen biraz kesiyorum. Evet, bilekliğim bitti. Güzel oldu. Biri siyah, biri altın rengi olması çok şık durdu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Ee, diğer e, YouTube kanalımda makrome bileklik e, videolarını izlemek isterseniz yine sağ üst köşede linke tıklayarak oradan e, izleyebilirsiniz o videoları. Sizler de yapın, kolunuza takın veya sevdiklerinize armağan edin veya satış yapanlar isterse e, yapabilirler. Eğer bana sorularınız olursa bu videonun yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın ve hoşça kalın.